Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok beğeneceğinize emin olduğum lezzet garantili bir tarifle evlerinize, mutfaklarınıza konuk oluyorum. Unsuz kek olur mu demeyin. İşte bu tarifi deneyin, kesinlikle çok da güzel oluyor. Göreceksiniz sonucu. iki buçuk su bardağı mercimeğim var. Mercimeği ben geceden yıkadım. Şöyle e, suyu iyice duru su haline gelene kadar o köpüklü suyunu değiştirelim. Ardından duru su içerisinde bir gece bekletelim. Ertesi gün yapım işlemine başlıyorum. Bakın mercimeğin içerisine bir çay bardağı yoğurt ekledim. Bir fincan dolusu sıvı yağ ya da yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Tuz sevme oranınıza göre azaltıp arttırabilirsiniz bunu. Blenderım yardımıyla bakın görüyorsunuz çekiyorum iyice. Ardından içerisine iki adet tam yumurta ekliyorum. Blenderım yardımıyla çekmeye devam ediyorum. Bakın çektikçe kıvamını görüyorsunuz zaten iyice püre halini alıyor. Buradan kıvamını daha net göstermek istiyorum size. İçerisine on iki dal kadar maydanozu güzelce yıkadım, ince ince kıydım, ekliyorum. Peynir ekleyeceğiz içerisine. İsterseniz kaşar peynir de ekleyebilirsiniz. Ben beyaz peynir ekliyorum. Bir çay bardağı kadar kaşar peynir ya da beyaz peynir ekleyebilirsiniz. Bir paket kabartma tozu. Artık kaşığım yardımıyla peynirler ezilmemesi için kaşığım yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bakın tekrar kıvamını burada net bir şekilde görmenizi istiyorum. Şöyle yarım çay bardağından da fazla iri kıymış olduğum cevizleri ekledim. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra böyle bolca yağlamış olduğum kare borcama harcımı alıyorum. Fırınımızı bu arada yüz yetmiş dereceye ayarlayalım. yüz yetmiş derecelik fırında, önceden ısıtılmış fırında, e, kekimizi pişireceğiz. Sonuç inanın çok lezzetli. Un tercih etmiyorum diyenler için birebir diyet bir tarif. Ama lezzeti o kadar güzel ki çok beğeneceğinize emin olduğum tariflerden biri, yine aktarmak istiyorum. E, borcama aktardım, kare borcama. Kaşığım tersi yardımıyla üst kısmını düzeltiyorum. Üzerine susam, çörek otu ve pul biberi serpiştireceğim. Artık son dokunuşlardayız. Çok sevdiğim bir tarif oldu. Ailece çok sevdiğimiz, beğenerek tükettiğimiz bir tarif oldu. Aktarmış olduğum gibi sizlerin de evlerinde, mutfaklarında deneyerek sevdiklerine gönül rahatlığıyla ikram edebileceği bir lezzet.
En son pul biber de serpiştirdim. Bir on on beş dakika dinlendiriyorum. Ardından, e, yüz yetmiş derecelik ısıtmış olduğum, önceden ısıtmış olduğum fırına orta katta pişmesi için kekimi gönderiyorum. Kekim artık fırından çıktı. Görüyorsunuz üzeri nar gibi güzelce kızarmış. Hemen yumuşaklığını da size göstermek istiyorum bu dokuyu. İç yapısını kesinlikle göstermeden olmaz tabii ki. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. YouTube kanalımda, Google, Instagram ve Facebook hesabımda birçok tariflerime ulaşabilirsiniz. Kanalımı takibe almayı unutmayın. Yorum, görüş ve önerileriniz benim için çok kıymetli. Her zaman bekliyor olacağım. Bir emoji olarak da olsa, e, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hadi iç dokusunu hep birlikte görelim mi? Şu manzara bile gerçekten çok lezzetli görünüyor. Bakın kesimi bile o kadar kolay ki sert bir yapısı yok hazırlamış olduğumuz mercimekli kekin. Yapımı da çok pratik, gördünüz. Hiç haşlamadık mercimeği, çiğden kullandık. Blenderla çektik, iç malzemelerini ekledik, ardından fırına verdik. İşte dinlendikten sonra lezzetli kekimiz. Yumuşacık, puf puf kabarmış, içi lezzet dolu kekimiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tarifler için Emelce Lezzetli Anlar YouTube kanalını, Facebook, Instagram kanallarımı takip almayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.